Hasta bireylere gerekli bakım, iyileştirme hizmetleri veren, doktor ve hemşirenin önerdiği uygulamaları yapan kişidir. Hasta bakım elemanları sağlam beden yapısına sahip ve görme işitme duyuları sağlıklı kişiler olmalıdır. İnsanlarla kolay iletişim kurabilmek, güler yüzlü ve yardımsever olmak bu meslek için önemli kişisel özelliklerdir. Hasta bakım elemanlarının sorumluluklarını zamanında yerine getirmesi önemlidir. Temiz ve düzenli olmak, görgü kurallarına uymak meslek elemanlarında aranılan diğer özelliklerdir. Bu alana ilgi duyanlar mesleki eğitim merkezlerinde ve orta öğretim kurumlarında eğitim alabilir, diploma programlarını tamamlayanlar yüksek öğrenime devam edebilir ve öğrenci seçme sınavıyla da bu alanda eğitim veren üniversitelerin ilgili bölümlerine girebilirler. Hasta bakım elemanı, hastanın genel durumu ile ilgili yakınlarına bilgi verir. Hastanın odasını düzenler ve yatağını hazırlar. Hastanın yeme, içme, giyme gibi aktivitelerine yardımcı olur. İhtiyaç duyulan araç gereçleri sağlamak ve kullanıldıktan sonra temizlemek de görevleri arasındadır. Hasta bakım elemanı, doktor ve hemşirelerin gözetiminde görev yapar. Çalıştığı kurumun özelliğine göre dönüşümlü olarak gece ve gündüz çalışabilir. Meslek elemanının tıbbi asepsi kurallarına uyması gerekir. Asepsi kuralları, saçların toplu olması, el ve tırnakların temiz tutulması, takı takılmaması gibi önemli konuları içerir. Çalışırken bulaşıcı hastalıklara karşı önlem alması, eldiven, maske, üniforma giymesi sağlığı açısından önemlidir.
Hasta bakımı sabır ve dikkat isteyen bir iş. İnsanları sevdiğim için, onlarla çalışmakta mutlu olduğum için bu işimi saygı ve mutlulukla yapıyorum.
Bu alanda iş imkanları geniştir. Hasta bakım elemanları hastane, tıp merkezi, poliklinik gibi sağlık kurumlarında çalışabilir. Fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitelerinde de iş bulabilirler. Ayrıca özel sağlık elemanı talebinde bulunan kişilere evlerde hizmet verebilirler. Kişisel bilgi, beceri ve yeteneğe bağlı olarak meslekte işsiz kalma riski hemen hemen yoktur. Aldıkları ücretler, hizmet verdikleri kurum ya da kişiyle yaptıkları anlaşmaya bağlıdır.